Galu dediler ki ya Musa, ey Musa, imma en tulgiyi e, istersen at ve imma ya da en nekune olalım evvelemen elga atanların ilki biz olalım. Yani sihirlerini ortaya koyanların ilki biz olalım. Ya sen at ya biz atak diyorlar. Gale dedi ki bel elgav, bilakis siz atın. Buyurun atın diyor. Fe izâ hibaluhum, onların ipleri o zaman ve asiyyuhum değnekleri, asaları, iplerini ve değneklerini atıyorlar. İpleri ve asaları yuhayyelu ileyhi onlara gösterdi, hayal ettiriyor. Min sihrihim sihirlerinden dolayı enneha ki o tes'a koşuyor, yürüyormuş gibi onların gözüne görünüyor idi. Feevcese fi nefsihi hifeten Musa. Musa e, kendinde, içinde bir korku e, hissetmeye başladı. İçinde bir korku hissetti. Kulna dedik ki la tehaf korkma inneke şüphesiz sen ente sensin el a'la en üstün olan sensin. Ve elgi ve at ma o şeyi ki fi yeminike sağında olanı, sağ elinde olanı at. Telgaf yutsun ma sana'u yaptıkları şeyleri yutsun. İnnemâ ancak sana'u yaptılar. Keydu sahirin sihirbazın tuzağı, yani yaptıkları sadece sihirbaz oyunu idi. Ve la yuflihus sahiru sihirbaz kurtuluşa eremez. Haythu eta geldiği yerde, yani sihirbaz nereden gelirse gelsin kurtuluşa eremez. Fe ulqiyes seharatu succeda sihirbazlar secdeye kapandılar. Galu dediler ki amenna amenna iman ettik bi Rabbi Harun ve Musa, Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Gale dedi ki Firavun söylüyor. Amentüm inandınız lehu ona kable önce en âzene lekum size izin vermemden önce mi ona inandınız? İnnehu şüphesiz o lekebirukum sizin büyüğünüzdür. Ellezî ki o allemekum es-sihra size sihir öğreten büyüğünüzdür.
Fele ukatti'anne katta'a yukatti'u ukatti'u tef'il babından kata'a fiilimiz elbette kestireceğim. Hem başında lam var hem sonunda nun var. Tekit olarak gelmiş. Neyi kestireceğim? Eydiyekum ellerinizi ve erculekum ve ayaklarınızı nasıl? Min hilafin çaprazlama kestireceğim. Ve le usallibennekum ve sizi asacağım. Sallandıracağım. Fi cuzu'in nahli hurma dallarında sizi sallandıracağım, sizi asacağım. Ve le ta'lemunne ve bileceksiniz eyyuna hangimiz eşeddu azaben daha iyi, daha şiddetli cezalandıran olduğunu ve ebga ve daha baki hangimizin cezasının daha şiddetli ve daha kalıcı olduğunu siz de göreceksiniz. Galu dediler ki len nu'thirake seni üstün tutmayacağız, seni tercih etmeyeceğiz. Ala ma caena minel beyinati bize gelen belgelere vellezî fetarana ve bizi yaratana seni üstün tutmayacağız dediler. Fekdi haydi yerine getir ma ente qadin ne hüküm vereceksen ver. Kadı hüküm veren demek. Hüküm ver. Ma ente qadin ne hüküm verensen onu ver. İnnemâ ancak tekzi sen hüküm verirsin. Hadihil hayate dünya bu dünya hayatında hüküm verebilirsin. Karar verebilirsin. İnna şüphesiz biz amenna. Evet, şüphesiz biz iman ettik. Amenna biz iman ettik bir Rabbina Rabbimize. Li yagfira bağışlaması için lena bizi hatayana hatalarımızı, günahlarımızı. Ve ma ekrahtena aleyhi bize sen e, zorlamayacaksın. Mines sihri sihirden. Evet, biz tekrar ediyorum. Hatayana hatalarımızı bağışlaması için Rabbimize iman ettik. Neyi bağışlaması başka? Ve ma ekrahtena aleyhi mines sihri. Sihirden bize zorla yaptırdığın şeyi bağışlamasını bağışlaması için Allah'a e, yalvaracağız. Allah'tan bağışlanma dileyeceğiz. Vallahu Allah hayrun daha iyidir, daha hayırlıdır ve ebqa ve daha bakidir.
En hayırlısı ve en bakisi Allah'tır. İnnehu şüphesiz o men kim ye'ti gelirse rabbehu Rabbine mucrimen günahkar olarak fe inne lehu şüphesiz onun için vardır cehenneme cehennem vardır. La yemutu fiha onda ölmez ve la yahya yaşamaz da. Ne ölür ne yaşar. Ve men kim ye'tihi ona gelirse müminen mümin olarak kat amile salihat doğruları yapmış olarak fe ulaike işte onlar lehumud derecatul ula onlara da yüksek dereceler vardır. Nasıl yüksek derece onlar? Cennatu adnin, adin cennetleri, tecri min tahtihel enhar, altından ırmaklar akan, halidine fiha, içinde kalıcıdırlar, kalacakları adin cennetleri ve zalike işte bu cezâ'u men tezekka, arınan kimselerin cezası yani ödülü, mükafatıdır. Mükafat.